Benim yamalı düşlerimde büyülü bir yelken. Kalbinde yakalanır rüzgara, vurgun yer sünger avcıları. Keşke tanımasaydım der ya insan. Şimdi vakit çok geç. Denizin tam ortasındayım. Gözlerinin tam ortasında. Ekmeğe uzanırken vurgun yer sünger avcıları. Ekmek kavgası. Çocuklar anlamaz yokluktan. Gitme diyebilir misin? Kitlenmiş tüm duygularım. Elinde anahtar, sen açıyorsun kalbimi. İlk defa sevmiş, ne yaptığını bilmez. Şimdi bir çocuk kalbi. Sarhoş anlamaz haldan. Sevme diyebilir misin? Derviş bu, aç gezecek. Sen sanırsın gerçek. O bir hayal, ne ekmek tanır ne de su. Onun ilacı aşkı, içip hak şarabı. Dervişse hak yolunda dönecek. İçme diyebilir misin? Şimdi anlayın Yusuf'u, çıkarmayın dehrin kuyusundan. Hani derler ya, hayat bir kör kuyu, anlamaz insan aşık olmadan. Şimdi sular da yanar, kalp ateşi bu, sudan ne anlar? Kendin yakmadığın bu ateşi kendin söndürebilir misin? Sevindiğini bilir her insan. Şimdi kızıyorsun, serçe misali bir telde bir gönülde diye. Naz bu. Şimdi kızıyorsun, sebebi mi oldu? Haldan anlamaz diye, aşk bu. Ah bir yalnız olsa, şöyle bir baksa gözlerime, bir de yağmur yağsa söyleyeceğim diyorsun. Belki de o söyleyecek. Bekleme. Bekledikçe başın dönecek. Öyle ulu orta seni seviyorum diyebilir misin? Şimdi anlat Cibran'ı. Eyüp sabrında gül diye bağrına basarken kurdu. Anla Kızıldeniz'i ikiye bölen aşkı. Şimdi sevgilinin gözlerinin içine bakıp ahmakı hayali okuyabilir misin?